70 öğrencinin bulunduğu bir kursta öğrenci kayıtları ile ilgili bazı bilgilerin eksik olduğunu gören idare, öğrenci velilerini arayarak bu bilgileri isteyecektir. Aranan A kişiden B kişi telefonu cevaplamış, B eksi 10 kişi cevaplamamıştır. Bilgileri eksik olan öğrenci sayısı, bilgileri tam olan öğrenci sayısından az olduğuna göre A eksi B farkı değerlerinden hangileri olabilir? Şimdi arkadaşlar bakın A kişi aranıyor. Bakın bunların B'si dönüş sağlarken B eksi 10 dönüş sağlamıyor. O halde A dediğimiz ifade aslında 2B eksi 10'a eşittir. Bakın bu bir. İkinci olarak bakın bilgileri eksik olan öğrenci sayısı. Eğer biz A kişi arıyorsak demek ki A kişinin bilgileri eksik. Geriye kalan 70 eksi A'nın bilgileri tam. Bakın eksik olan öğrenci sayısı tam olan öğrenci sayısından azmış. A'yı karşı tarafa atarsak 2A küçük 70'ten A küçüktür 35 olacak. Şimdi bakın iki tane bilgimiz var. Şimdi A eksi B, A yerine 2B eksi 10 yazarsak aslında bakın soru bizden B eksi 10 farkını istiyor. Eğer B eksi 10 farkı 8 ise bakın B'nin 18, B eksi 10 12 ise B 22 ve bu kısımda B 24 olacak. Bakın B yerine 18 verirsek 2 kere 18 36, 10 çıkartırsak 26. Bakın bu koşulu sağlıyor. Benzer şekilde 22 de sağlar fakat 24 sağlamaz. Aradığımız cevap 1 ve 2. Sıla, kenar uzunlukları tam sayı olan ve her biri özdeş dikdörtgen biçimdeki duvar aynalarını yapıştırmak için 100 cm uzunluğunda çift taraflı yapışkan bant almış ve aşağıdaki biçimde kesip aynalara uygulamıştır. Birinci bant aynalardan birine bir kısa kenarı hariç tüm kenarlarına uygulanmış. Üçüncü bant ise başka bir aynanın tüm kenarlarına uygulandığında 20 cm bant artmıştır. İkinci bant kalan son aynaya tüm kenarlarına yetecek şekilde artmadan uygulanabildiğine göre aynalardan birinin alanı en az kaçtır? Şimdi bakın kısa kenarımıza A, uzun kenarımıza B dediğimiz takdirde. Bakın bir numara için. Bakın bir numaranın uzunluğu, bakın bir kısa kenarı çıkartacağız. Yani tek bir kısa kenar ve iki tane uzun kenar. 3 numara için bakın 3 numara tüm kenarlarına uygulanıyor ve 20 cm artıyor. Şimdi o zaman 2A artı 2B artı 20 olacak. İkinci bant ise tam yetiyor. Yani 2A artı 2B'ye eşit. Bakın hepsinin toplamı 5A artı 6B artı 20. Bakın 1, 2, 3'ün toplamı o da zaten 100 santimetreydi.
Bu durumda 5A artı 6B eşittir 80 olacak. Bakın alan istiyor. Gelin biz bakın değer verelim A ve B'ye. A'ya 4 verirsek bakın B bizim için 10. A'ya 10 verirsek B bizim için 5 ve başka değer veremeyiz. Bu durumda bakın alan 40 ya da 50 santimetre kare olmalı. En azı sorduğu için aradığımız cevap B seçeneğidir. Aşağıda Ezgi'nin oluşturduğu bir listedeki şarkılar ve süreleri ile listedeki tüm şarkıların toplam süresi gösterilmiştir. Listedeki en kısa şarkı 220 saniye, en uzun şarkı 260 saniye olup Ezgi bu listeden iki şarkı sildiğinde toplam süre 1 saat 1 dakika 55 saniye olmuş. Bir şarkı eklediğinde ise toplam süre 1 saat 5 dakika 40 saniye olmuştur. Buna göre verilen öncüllerden hangileri doğru olabilir? Bakın arkadaşlar toplam süremiz 1 saat 10 dakika 15 saniye. Şimdi 1 saat 10 dakika 15 saniye. Şimdi iki şarkı siliyoruz ve bakın 1 saat 1 dakika 55 saniye kalıyor. Bakın bunları bir çıkartalım. Acaba iki şarkının toplamı kaç saniye sürüyor? Bakın burada bir 60'lık alırsak 75'ten 55 çıkarsa 20. Bakın burada 9 dakika kalacağı için 9 dakikadan 1 dakika çıkartırsak 8 ve burası zaten 0. Bakın burası iki şarkının toplamı. Şimdi bizim en kısa şarkımız 220 saniye yani 3 dakika 40 saniye. En uzun şarkı ise 260 saniye yani 4 dakika 20 saniye. Bakın toplarsanız 8 dakika yapıyor. Dikkat ederseniz bakın 3, 4 daha 7, 8 dakika yapıyor. Bakın o halde en uzun ve en kısadan bir tanesi seçilir, ikisi aynı anda seçilemez. Şimdi silinen şarkılardan biri listedeki en uzun şarkıdır. Bakın bu olabilir. Çünkü 4.20'nin üzerine en kısa şarkıyı silemeyeceğimiz için başka bir şarkı silebiliriz. İkinci madde, oluşan 17 şarkılık yeni listede. Şimdi bakın biz iki tane sildik ve bu kalmıştı. Bakın bir şarkı eklediğimizde ise şimdi 1 saat 5 dakika 40 saniyeden bakın 1 saat 1 dakika 55 saniye çıkartalım. Bakın 1.60'lık alırsak 100'den 55 çıkarsa 45. Bakın 4 dakikadan 1 dakika çıkarsa 3 ve burası zaten 0 olacak. Demek ki eklenilen şarkı 3 dakika 45 saniye. Bakın oluşan 17 şarkılık yeni listede en uzun şarkı ilk listedeki en uzun şarkıdır. Bakın eklenen şarkı 3 dakika 45 saniye. Bu durumda çıkarılan şarkıyı biz 4 dakika 20 olarak da bulamayabiliriz. O halde en uzun şarkı aynı olacak şekilde devam edebilir.
Eklenen şarkı 17 şarkılık yeni listenin en uzun şarkısıdır. Bakın arkadaşlar burada 3 dakika 45 saniye olduğundan kesinlikle buna yanlış demek zorundayız. Aradığımız cevap D seçeneği olacaktır. Aşağıda bir resim galerisinde yere paralel olarak sergilenecek 3 farklı tablonun duvar üzerindeki konumları şekil 1'deki gibidir. Sanat direktörü bu şekildeki konumlandırmanın tabloların ışığını kestiğini düşünerek yerlerini şekil 2'deki gibi değiştirip her bir tablonun aralarındaki eşit uzaklığın şekil 1'de gösterilen konumlarındaki eşit uzaklıkların 3 bölü 2'si olacak şekilde belirlemiştir. B tablosunun uzun kenarı A tablosunun kısa kenarının 2 bölü 3'üne, C tablosunun uzun kenarı ise B tablosunun uzun kenarının 3 bölü 4'üne eşittir. Duvarın genişliği 5.8 metre olduğuna göre şekildeki tablolar arasındaki eşit uzaklık hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar bakın şuradan başlarsak A tablosunun kısa kenarı bakın 120. Bakın 120'nin 2 bölü 3'ünü alırsak eğer burası 80. O halde B'nin bakın uzun kenarı 80. C'nin uzun kenarı B'nin uzun kenarının 3 bölü 4'ü. Bakın 80'in 3 bölü 4'ü 60. O halde C'nin uzun kenarı ise 60 olmalı. Bakın birinci şekilde tablolar arasındaki mesafeyi 2x dersek, bakın burada ise 2 bölü 3 bölü x'in eşit olacağından bu kısım 3x ve bu kısım da 3x olacaktır. Şimdi ilk şeklimiz, ikinci şeklimizde bakın 120, 200, 260. Bakın 6x artı 260 artı bakın bir de şu kısımlar var. Bakın bu kısımlara bir soru işareti yazıyoruz. Bakın burası 5.8 metre yani 580 santimetre. Şimdi karşı tarafa atarsak 6x artı bakın bir şey eşittir 320 olacak. Şimdi 6x hakkında bir yorum yapabiliriz. Bakın her tarafı 6'ya böldüğümüzü düşünün. Bölü 6 eşittir bakın 320 bölü 6 o da 160 bölü 3 olacaktır. Şimdi x ile alakalı bir yorum yaptık. Şimdi soru bizden 2x'in ne olamayacağını söylüyor. Bakın her tarafı 2 ile çarpsaydık 2x artı soru işareti bölü 3 eşittir. Bakın 320 bölü 3 olacak. Bakın 320 bölü 3 de yaklaşık olarak 106 küsurat bir sayı. O halde bakın 2x ile bir uzunluğun toplamı 106'ya eşitse 2x kesinlikle 106'dan küçük olmak zorunda. Bu durumda A seçeneği olan 108 olamaz. Aşağıda her birinden 10'ar tane şekerlemenin olduğu 6 bölgeli bir kutu gösterilmiştir.
Ali ve Mehmet her bölmeden en az bir tane olacak şekilde sırasıyla toplam 8'er tane şekerleme almıştır. A bölmesinden en fazla şekerleme alan Ali, en az alan Mehmet'tir. B bölmesinden en fazla şekerleme alan Mehmet, en az alan Ali'dir. Buna göre verilenlerden hangileri doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar bakın, her bölmeden en az birer tane alacaksa bakın A'dan hem Ali hem Mehmet bir tane aldı. Bakın B'den, C'den, D'den, E'den ve F'den her birinden birer tane aldıkları için bakın şu şekilde bir yazalım önce. Şimdi her biri sırasıyla birer tane almış olsaydı bakın her birinde 8'er tane kalmalıydı. Fakat bu durumda hem Ali'nin alması gereken 2 tane var hem de Mehmet'in alması gereken daha 2 tane olmalı. Şimdi maddelerde ise bakın verilen öncüllerde A bölmesinde en fazla şekerleme alan Ali'ymiş. O halde bakın Ali'de artık bir tane var. Bakın alma hakkı 1 ve Ali'nin bakın burada kesinlikle 7 tane olmak zorunda. Çünkü Ali bir tane daha kesin alıyor. En az bir tane. B bölmesinde en fazla şekerleme alan Mehmet, en az alan Ali'dir. O halde bakın B'de bir tane daha fazla almak olduğu için Mehmet'in bakın B'de de en iyi ihtimalle 7 tane var. Ama Mehmet bu bir tanesini de B'den alabilir. Ya da Ali bu bir taneyi de A'dan alabilir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi C bölmesinde en az 6 tane şekerleme kalmıştır. Bakın kalan bu birer taneyi C'den alırsak C'de kesinlikle 6 tane kalacaktır. Bu maddemiz doğru. B bölmesinde en az 5 tane şekerleme kalmıştır. Şimdi bakın 7 tane kalmıştı. Ali'nin ve Mehmet'in alacakları olan birer taneyi B'den alsalardı 7 eksi 2'den B'de 5 tane kalacaktı. Bakın bu da doğru. D bölmesinde en çok 9 tane şekerleme kalmıştır. Bakın D'de zaten 8 tane kalmış. Birer tane daha alsalar bu kısım 6'ya kadar düşer. En fazla 8 tane olabilir. Üçüncü öncül yanlıştır. İki personelin çalıştığı bir kantinde 8 öğrencinin bazıları birer tost, diğerleri ise birer köfte istemiştir. Aşağıda bu iki personelin ürünleri hazırlama süreleri verilmiştir. Her iki personel bu iki üründen en az birer tane hazırlamış. Tüm tostların hazırlanması 15, tüm köftelerin hazırlanması ise 20 dakika sürmüştür. Buna göre birinci personelin hazırladığı köfte sayısı ile ikinci personelin hazırladığı tost sayısının toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın hepsine bir harf verelim. Bakın A, B, C ve D olsun. Şimdi birinci personelin hazırladığı tost köfte bakın C adet. İkinci personelin hazırladığı tost sayısı ise B. Yani soru bizden C artı B istiyor. Şimdi tostların hazırlanması 15 dakikaysa 4A ile 3B'nin toplamı 15'tir.
Aynı şekilde bakın köftelerin hazırlanması olan 6C artı 8D de 20 olmalı. Bakın ilk denklemden A ve B'ye en az 1 vereceğimizden ötürü bakın B bizim için 1, A ise 3 gelecektir. Burada benzer şekilde bakın değer verirsek C bizim için 2, D ise bizim için 1 olacak. Bakın soru bize C artı B'yi sormuştu. 1 artı 2'den aradığımız cevap B seçeneği olacaktır.